Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün on iki Aralık iki bin yirmi bir Pazar, Adana at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Altılı Ganyan saat on dokuzda başlayacak. Yarın sabah altıda Bursa at yarışları tahminleri yayında olacak. Saat on dört otuzda da Şanlıurfa at yarışı tahminleri yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu videolardan da anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Ayrıca beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. Ee, hemen e, Altılı Ganyan'ın ilk ayağıyla başlayalım. Saat on dokuzda başlayacak. İlk ayakta ilk şansı altı numaralı Kayti Hanım'a vereceğim. Bu safkan son koşusundaki ikinciliğinde oldukça başarılıydı. Son anda rakiplerin ataklarına dayanamayarak ikincilikte kaldı. En ciddi şanslı isim. on bir numaralı Parya en etkili rakibi olacaktır. Son koşusunda o da aralardan çıktı. Tam istediği gibi yol bulamadı ama aralardan çıkıp ikinciliği güzel bir şekilde kurtardı. Daha sonrasında iki numaralı Kiremitane bir önceki yarışında banko önermiştim. Yine ikinci kaldı. Yol bulamadı. Büyük bir sıkıntı yaşadı. Bu üç at küçük kuponlar için yeterli olabilir. Daha sonra bir numaralı Katrecik son koşusu ölçü değil. Ondan önceki yarışlarına fena değil. Ve Papa Kilem yavrularının başarılı koştuğunu biliyoruz. Koşuda şanslı olabilir. on numaralı North Queen. O da son koşusundaki üçüncülüğünde dışarıdan güzel ataklar yaptı. Üçüncülüğü aldı. Son üç yarışında bir ikincilik, iki üçüncülükle çok formda bir görüntü ortaya koyuyor. yedi numaralı Let Crops Love son koşusunda o da ikinci oldu. Güzel bir ikincilik aldı. Yine şansını, o da şanslı bir isim bu koşuda. Daha sonra üç numaralı Katie Kendi henüz bir kez start aldı. O yüzden daha pardon iki kez start aldı. Bir hakem temsilcisi her an kendisini gösterebilir. Fazla üzülmeden koşuldu. Bu koşuda da şanslı olacaktır. Bunların yanına sekiz numaralı Lioness'i ekleyerek rahat bir koşu izleyebilirsiniz. Tam hazır mı bilmiyorum ama bu ekürüden boş at çıkmıyor. sekiz numaralı Lioness'i de yazmakta fayda var diye düşünüyorum. Adana'da ikinci ayağa geldiğimizde bu koşuda ilk şansı yedi numaralı Jolly Jumper'a vereceğim. Küçük ve mislik kuponlar için tek olabilecek bir isim. Son koşusundaki uzun aradan sonra yapmış olduğu beşincilik gerçekten çok iyiydi. Çalışmalarında da çok rahat bir görüntü ortaya koydu. Kazanmaya en yakın isim. on iki numaralı, yani kazanamazsa o işler karışır. on iki numaralı Aurora. Onunla beraber, yani Jolly Jumper'la beraber potaya birlikte girdiler. O Aurora altıncı olarak pistten ayrıldı. Ee, o da boş kilosu Mücahit Bayır'la etkili olabilir. üç numaralı Regina Luna Yani son koşuları sürekli çimde koşuyor ama belli bir kalitesi var. E, bu çok uygun grupta e, birbirinden formsuz bu atların arasında şans yaratabilir. Bir numaralı King Toprak, o da Işman Çizik İdaresi'nde kalitesiyle koşuda söz sahibi olabilir. dokuz numaralı abisinin Gülü, o da son koşudaki dördüncüyle bir ilerleme, ilerleme kaydettiğini gösterdi. Kısrak Baba Pulpit e, önemli bir ay, aygır olduğunu söyleyebiliriz. Şanslı olabilir. iki numaralı Prenses Hira e, son iki koşusunda başarılı olamadı ama bir kumaşı var. Bu koşuda şans yaratabilir. Son olarak da on numaralı Gülşah e, dördüncülüğüyle ve Müslüm Çelik idaresinde şanslı olabilir. İlk iki ayağı biraz kalabalık geçtikten sonra üçüncü ayağa geldiğimizde üç safkanı çok fazla birbirinden ayıramıyorum. Bir numaralı Kanarhan son koşusunda dışarıdan çok etkili ataklarla gelip üçüncü kaldı. Ben kalitesine çok inanıyorum. İlk şans onun. En ciddi rakibi sekiz numaralı Aslan Seda. O da üçüncülüğünde gerçekten iyi bir performans ortaya koydu. Hişman Çizik idaresinde yine etkili olacaktır. Son olarak son koşusun, son iki yarışını çok iyi bir şekilde kazanan on numaralı Ünal'an koşuyu kazanmaya oldukça yakın isimler. Bu üç safkanla bu koşuyu geçebiliriz. Geldik dördüncü ayağa. Dördüncü ayakta ilk şansı altı numaralı Nart'ın kılıcına vermek istiyorum. Bu, bu safkanın kalitesine çok inanıyorum. Her ne kadar uzunlarda da koşuyor olsa bu Kaneko Royal Abjar çaprazlaması, yani bu mesafede gidebileceğini düşünüyorum. altı numaralı Nart'ın kılıcı ilk şans. iki numarada Trilya uzun arasına rağmen çok kaliteli bir at. Ee, eğer düz, düzeldiyse, bir sorunu varsa ve bu düzeldiyse iki numaralı Trilya çok etkili olacaktır. Son olarak çok beğendiğim isim üç numaralı Bedestan. Ee, son koşusunda son anda geçildi. Çalışmasında da adeta kanatlanmış gibiydi. Bu üç safkanla bu koşuyu geçebiliriz diye düşünüyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı son derece bence karışık ve zorlu bir yarış daha olduğunu düşünüyorum. Bir numaralı Fast to Fast, yani son dört yarışında da çim pistte start aldı. Bir Mendip temsilcisi kumda daha iyi koşmasını bekliyorum. Açıkçası tek yazıp yazmama konusunda tereddüt yaşadım ama yani iyi orijinli ve son koşularında iyi performans yapan atlar da var. O yüzden bu Fast to Fast'in tek olmayacağına kanaat getirdim. Ama ilk şansı ona vereceğim. dokuz numaralı Real Chance, çok etkili bir kan hattı var. Zaten bu ekürden boş bir at beklemek saçmalıktı. Son üç yarışın son, son yarışındaki üçüncülüğü güzel bir üçüncülüktü. Ee, ben çok başarılı olmasını bekliyorum Vedat Abiş idaresinde. Real Chance ciddi şansa sahip. Yine iki numarada Ateş gibi sonlarda yapmış olduğu ataklarla güzel bir üçüncülük aldı. Ondan önce de dördüncü, ikinci diye tabelada dolaşıyor. altmış kilogram gibi biraz ağır bir kilosa, kiloya da sahip olsa etkili olabilir. Tecrübeli bir isim. altı numarada Miss World. Bu safkanın çalışmasını çok beğendim. Ayrıca bir Mendip temsilcisi, kan hattı da oldukça güzel. altı numaralı Miss World sürprizi yapabilir. dört numarada Lady Sofia. Onun da kan hattı bence çok başarılı bir kan hattı. Son koşusunda o da güzel bir dördüncülük aldı. Çalışması da fena değil. Lady Sophia'da sürpriz yapabilecek isimlerden biri. yedi numarada Prenses İkra, bir New Orleans kızı. New Orleans çok başarılı bir kısrak. Onun e, iki yarışında bir şey yapmıyor olması bu atın kan hattını kesinlikle inkar ettiremez. Çünkü bu New Orleans'ın bir tayının koşu kazanmadan koşuları bırakması bir sakatlıkla olur. Eğer bir sakatlık yaşamazsa bir gün mutlaka koşu kazanacaktır Prenses İkra. Belki yarın bu koşu o koşudur. Son olarak da sekiz numaralı Ragazza Fortunata tek koştu. Onda da İstanbul'da koştu. Zor rakiplerle. Bugün daha uygun rakipler. Çalışmasına da fena değildi. Ee, biraz daha zamana ihtiyaç olabilir ama sekiz numaralı Ragazza Fortunata'yı yazıp rahat bir koşu izlemek lazım diye düşünüyorum. Bütçe dahilinde bu atları küçültebilirsiniz. Son ayakta bir numaralı Okçu Güzeli ve Ekürisi Narlı Dere'yi günün bankosu olarak önereceğim. Bir Kaysberg temsilcisi son koşusunda yapmış olduğu ikincilikte rakibine inanılmaz bir şekilde saldırdı. Rakibi de iyiydi. Çok etkili geldi ama geçemedi. Ee, çalışmasında da Ekürisi ile birlikte çok güzel bir şekilde çalışmışlar. Narlı Dere'nin de çalışma görüntüsü oldukça iyiydi. Yani ekür olarak birlikte iyi bir görüntü ortaya koyuyorlar. Bir Kaysbert ve Kaysbert'e rağmen çok etkili sprint atıyor. Normalde böyle öne çıkıp rakiplerine cevap vermesini beklerdik ama Okçu Güzeli biraz daha sprinter bir yapıda. Çalışmasında da Narlıdere'ye saldırdı. Ee, bakalım yarın nasıl bir sonuç olacak. Ben e, bu rakiplerini geçmesini bekliyorum açıkçası. Kilo farkı fazla yok. E, iddialı olacaktır. Böylece tahminimi tamamlamış oluyorum. Ee, yarın dediğim gibi saat altıda sabah Bursa tahminleri yayında olacak. on dört otuzda da Şanlıurfa tahminleri yayında olacak. Bu videolara ulaşmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Anında izleyebilirsiniz. Ayrıca beğenirseniz kanala destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.